Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Videoma geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yepyeni oya videolarımdan ilk siz haberdar olursunuz, hem de kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek olmuş olursunuz. Lütfen kanalıma abone olun ve bana destek olmayı unutmayın. Çok güzel bir oya ile karşınızdayım. Yazmam Huzurlu marka, Eminönü'nden toptan almıştım arkadaşlar. İki zincirle bir, biraz kenarına tığladım. Daha önce bu yazmayı görmüş olabilirsiniz ama bu oyayı ilk kez göreceksiniz. yirmi iki numara tığlamamı da oyamı da yirmi iki numara tığ ile yapıyorum. Burada görmüş olduğunuz iplerimle muhteşem bir oya çıkaracağım. Gerçekten bayılacaksınız. Farklı bir oyaya hazır mısınız? Hadi bakalım başlayalım. Daha önce görmediğiniz değişik bir oya. Şöyle hemen başlıyoruz. üç yüz on yedi kaplan gri, güzel bir gri. Yazmamın zeminde gri. Ben böyle yazmaları çok seviyorum. Gerçekten de bayılıyorum. Çok güzel bir oya çıkardım. Şöyle güzel bir yeşilim var. dört yüz otuz dört altın başak. Altın başakın yeşili çok güzel, mutlaka kullanın. Güzel bir pembem var elimde. Şöyle güzelce göstermek istiyorum. üç yüz beş arkadaşlar yabalı. Bu rengi de çok seviyorum. Harika oluyor gerçekten arkadaşlarım. Şöyle buradan da güzel bir altın sarısı. Altın başağın renk, e, renk numarası ama kağıdını kaybettiğim için kodunu veremiyorum. Geçmiş videolarımdan bulabilirsiniz. Güzelce iki zincirle tığladım. Örnek çıkaracağım için az bir kısım tığladım. Yeşil ipimi alıyorum, hemen başlıyorum. Siz yaparsanız istediğiniz kadar e, bu modeli yapıp uzatıp e, bitirebilirsiniz. Harika, böyle zevkle yapacağınız bir model. Şipşak bitiyor. Şöyle hemen yeşil ipimi köşeden batıp alıyorum. Bir zincir, hemen bir örümcek, ilmek alıp iki kutucuk bırakıp üçüncüye batıyorum. bir, iki ve üç. Bir üçlü trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Trabzanın kenarına batarak bir pirpirik yapıyorum. Bakın bu zincirimin kenarı olduğu için ilk zinciri beş zincirle yapıyorum. Sonra dört zincir çekip bir pirpirik daha yapıyorum. İkisi eşit dursun diye. Bir tane fazla, her zaman en baştaki daha küçük duruyor. bir, iki, üç, dört zincir yapıyorum. bir beş, iki, dört ile üç ile bir pirpirik yaptım. Bakın böyle. Sonra bir sık iğne, iki sık iğne, üç, dört ve beş. beş adet sık iğne yapıp yana batıp kapatıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Bu şekilde ara oluyor. Siz bu araları farklı şekilde de yapabilirsiniz. İlla ki ne bir tane değil, ben bir tane olarak gösteriyorum. Siz daha çok uzatarak yapabilirsiniz. Sonra ilmek alıp direkt ana modele geçiyorum. İki kutucuk bırakıp üçüncüye batıyorum. Örümcekten sonra bir, iki ve üç. Yine bir üçlü trabzan. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip kapatıyorum. Şimdi modelimizi bunun üzerine kuracağımız için bana bir tane gerekiyor. O yüzden bir sık iğne, iki, üç, dört ve beş. beş adet sık iğne yapıp yana batıp kapatıyoruz arkadaşlarım. Bir zincir çekiyoruz. Bakın bu şekilde.
Bir üçlü bu çimen olacak. Bunu kullanmayacağız. Bir tekli. Bundan iki tane daha yapıyoruz. Toplamda üç adet olması gerekiyor arkadaşlar. Bir örümcek ilmek alıp iki kutucuk bırakıp üçüncüye batıyoruz. bir, iki ve üç. Bir üçlü trabzan. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip kapatıyoruz. Bir sık iğne, iki sık iğne, üç, dört ve beş. beş adet sık iğne yapıp yana batıyoruz, kapatıyoruz. Bir zincir. Bu şekilde iki tane daha yaptım. Bir tane daha yapacağız. üç adet olması gerekiyor. Örümceğimi çektim. İlmek aldım. Şöyle iki kutucuk bırakıp üçüncüye batıyorum. bir, iki ve üç. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip kapatıp beş adet sık iğne. bir, iki, üç, dört ve beş. Yana batıyoruz. Kapatıp bir zincir. Şimdi üç adet tekliği yaptık. Bir adet üçlüyü yaptık. Şimdi bir adet üçlü daha yapacağız. Bu da bizim aramız oluyor. iki kutucuk bırakıp üçüncüye yine ilmekle birlikte girip bir, iki ve üç. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Kapatıyoruz. bir, iki, üç, dört. Kapatıyoruz. bir, iki, üç, dört. Başlangıçtaki gibi üç adet pirpiri yapıyorum. bir sık iğne, iki sık iğne, üç, dört ve beş. beş adet sık iğne yapıp yana batıp kapatıp bir zincir. Şimdi eğer bu modeli yapacaksınız, üç adet yan yana tekli yapıyorsunuz. Bu araları siz belirliyorsunuz. Bu aralar ben bir tane yaptım. Bu aralardan siz isterseniz iki tane yapın, üç tane yapın, dört tane yapın. Önemli olan üç teklinin yan yana gelmesi. Şimdi ben şöyle gri ipimi almak istiyorum. Bugün de gri ile anlatalım. Gri'imin ucunu aldım. Şöyle ipimi tuttum. Bir zincir çektim. Dediğim gibi bu üçlü çimen siz belirleyeceksiniz arasını arkadaşlar. Tekli çiçeğimizin en tepesinden batarak çimenimizin battık, kapattık. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Başladığım noktaya kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Başladığım noktaya kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Başladığım noktaya kapatarak bir, iki, üç, dört, beş, dört adet pirpirik yapıyorum. Bakın böyle yaptım. Bunu yaptıktan sonra bir tane zincir, küçük bir örümcek. Örümceğimizin küçük olması gerekiyor. Sonra direkt yana bağlanıyoruz, kapatıyoruz. Kapattıktan sonra bir, iki, üç zincir çekiyorum, ilmek alıyorum. Buraya giriyorum. bir, iki ve üç. üç zincirin yanına bir, iki ve üç. üç adet üçlü trabzan. bir, iki ve üç. üç adet üçlü trabzanı yaptıktan sonra dört tane oluyor.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekiyoruz. Geri dönüyoruz. Döndükten sonra başlangıç noktasına batarak kapatıyoruz bir zincir. Sonra yuvamız burada. İçine giriyoruz arkadaşlar, kapatıyoruz. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Böyle minik sepet gibi bir yuva yaptık. üç zincir çektik, ilmek aldık. Sonra bir, iki ve üç. Üçlü bir trabzan, iki zincir ilmek alıp üçlü trabzanın yanına girerek iki ve iki, iki kere de çekiyoruz. İlmeğimi aldım. Yuvama girdim, bakın bu yuvaya. Önce iki sonra iki çekerek iki oldu. beş adet ikili trabzan yapıyoruz. üç. Önce iki sonra iki, dört ilmeğimi aldım. Önce iki sonra iki, beş oldu. Başladığım noktaya kapatarak bu şekilde bir, iki, üç zincir çekip ilmek alıyorum. bir, iki ve üç. Bir üçlü trabzan yaptım. iki zincir ilmek aldım. Önce iki sonra iki ilmeğimi aldım. Önce iki sonra iki. Önce iki sonra iki. beş adet ikili trabzan yapıyoruz bakın. dört oldu. Önce iki sonra iki, beş oldu. Yuvamı battım, kapattım. Bakın böyle minik yapraklar oldu. Şimdi bir tane daha. bir, iki, üç zincir çektik, ilmek aldık. Çok yavaş bir şekilde anlatacağım. bir, iki ve üç. Bir adet üçlü trabzanımızı yaptık. Sonra iki zincir çekip ilmek alıyoruz. Bu trabzanın içine giriyoruz. Önce iki, sonra iki ilmek aldık. Önce iki, sonra iki ilmek aldık. Önce iki, sonra iki. beş adet ikili trabzan. Kenarla altı olacak. Şöyle beşinciyi de yapıyorum. Başladığım noktaya kapatıyorum. Bir zincir. Bakın iki, üç. üç adet zincir ilmek aldım. bir, iki ve üç. dört adet böyle yaprak yapacağız minik. Şimdi bir, iki zincir çektim, ilmek aldım. Yuvama girdim, bakın şu yuvaya. Önce iki sonra iki ilmeği aldım. Yuvaya girdim. Tığımda üç tane ilmeğim var. Önce ikisini bir çekip sonra ikisini bir çekiyorum. Önce ikisini sonra ikisini üç oldu. İkisini bir, ikisini bir dört oldu. İkisini bir, ikisini bir beş oldu. Başladığım noktaya kapatıyorum. Bu şekilde bir zincir. Sonra bakın böyle burada bir çiçek şeklinde böyle dört yapraklı bir çiçeğimiz oldu. Göstermek istiyorum. O kadar tatlı ki şimdi bunu alt kısmına geçmeyi göstereceğim. Bir zincir çekmiştik. iki, üç. iki zincir daha çekip buraya üç zincir yapıyoruz. Başladığımız çimene batarak kapatıyoruz direkt. Sonra bir zincir çekiyoruz. Minik bir örümcek. Şimdi burada tek tane bir tane tekli çimenimiz vardı. Oraya batıyoruz, kapatıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Şöyle bakın çimenimize bakalım. Çok da güzel oldu. Şimdi buraya beş tane, dört tane beşli zincirli pirpirik yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş.
Kapatıyoruz. iki oldu. bir, iki, üç, dört, beş. Kapatıyorum. üç oldu. bir, iki, üç, dört, beş. Kapatıyorum. dört oldu. dört tane yaptıktan sonra bir zincir makasla koparıyoruz. İşte oyamız çok güzel oldu arkadaşlar. Ben şöyle kamera arkasında bir de göstermek istiyorum. Pembesini yapmıştım. Şöyle hemen göstereyim. O kadar güzel oldu ki. Yani bayılacağınız bir oya modeli gerçekten. Şaka gibi. Ben çok sevdim. İnşallah siz de sevmişsinizdir. İnşallah siz de yaparsınız arkadaşlar. Bu ütüsüz yakılmamış hali. Bu ütülü hali. Çok güzel. Gerçekten harika oldu. Umarım oyamı beğenmişsinizdir. Şu çimenleri şöyle iki ya da üç olarak ya da tek olarak şöyle düşünün, hayal edin. Tek olarak çok güzel olur. Oyamı yazmamla uyumu, modelin güzelliği. İnşallah beğenmişsinizdir. Güzel modellerde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Bana yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum sizin. İnşallah oyamı beğenmişsinizdir. Takipte kalın. Her gün yeni bir oya modeli çıkarıyorum.